Hayatım çok yoğun. İşe gidiyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. İşte sen burada anlatıyorsun ama benim kafam o kadar boş değil ki böyle şeylere odaklanayım. Herkesin hayatında bir şey var. Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz böyle koltuk başı bir video çekeyim ve sizinle rutinimi paylaşayım istedim. Bunun aslında birkaç tane sebebi var. Başlıktan da anlayacağınız üzere sizle geçmiş dört aydaki serüvenimi ve hayatımda bazı kazandığım alışkanlıkları sizle paylaşmak istedim. Bunun da açıkçası sebebi şu. Yani neden bu videoyu çekiyorum diye soracak olursanız arkadaşlar açıkçası tecrübelerimi sizle paylaşmak. Çünkü ben de kilo vermeden önce ya da işte bazı hayat rutinleri kazanmadan önce başkalarının videosunu izledim. Ve her zaman diğer tecrübelerden yararlanmak bence güzel bir şey. Ve bu videoda da beni takip eden takipçilerimin ya da takip etmek isteyen insanların yararlanabileceği en azından kendi tecrübelerimi göstermek istedim. YouTube aslında bu anlamda çok güzel bir platform. Yani insanların tecrübelerinden faydalanabiliyorsunuz. YouTube dediğiniz şey illaki işte komik videolar, şunlar bunlardan ibaret değil. Mesela geçen gün Milas'tayken lastiğim patladı yol kenarında. Domuzlar geçiyor, işte bir şeyler oluyor, köpek, köpek sürüleri çevremizi sardı. Bayağı sıkıntılı bir durumda. Arabanın lastiğini nasıl değiştireceğimi bilmiyorum. Tak iki dakika video izledim ve ondan sonra arabanın lastiğini değiştirebildim. Yani YouTube'u aslında kendi işinize göre kullanabilirsiniz. Çünkü her şeye dair video bulmak mümkün. Hayat rutinleri de buna dahil. Bu videoyu hazırlamadan önce bayağı bir düşündüm. Çünkü net bir şekilde sizinle her şeyi paylaşmak istedim ve notlarımı da buraya aldım. Onların hepsini sizlerle tek tek paylaşacağım. Sizi dört aylık serüvenimin en başına götürüyorum. Ne kadar kilolu olduğumu, pantolonlarıma sığamadığımı, kıyafetlerimi giyemediğimi, her şeyi burada açık açık konuşmak istiyorum. Bütün yaptığım şeylerden bahsetmek istiyorum ki siz de motivasyonunuzu benim gibi belki kolay bir şekilde bulabileceksiniz. Ben aslında gördüğünüz üzere çok da kilolu değildim. Yani daha önceki fotoğrafı birazdan göstereceğim. Ona göre tabii bayağı bir kilo vermiş bir durumdayım. Ama hayatımın hiçbir döneminde çok fazla kilolu olmadım. Benim boyum bir yetmiş dört, kilom da maksimum seksen dördü gördü yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi seksen dört benim boyumda biri için açıkçası biraz fazla. Bir de yüzüm de yuvarlak hatlara sahip. O yüzden kiloyu çok fazla gösteriyorum. Bu beni çok rahatsız etmeye başladı. Yani beni rahatsız etmesinin bir sürü sebebi var. İlk önce kıyafetlerimi giyememem, dar olması. Yani İlk başta bana normalde dar gelen pantolonlarıma hiç girememeye başladım. Ondan sonra geniş pantolonlarıma girememeye başladım. Sonra zar zor girdiğim bir pantolon bulduktan sonra üstüne sarkan bir göbekle karşılaştım. Ve bunlardan sonra da artık kilo vermeye ve bunu bir hayat rutini haline getirmeye tam olarak karar verdim. Bu videoyu bir nevi de kendim için çekiyorum. Çünkü ileride bir gün motivasyonumu kaybedersem tam dönüp bu konuşan Arkın'a bakıp motivasyonumu yeniden sağlamaya çalışacağım. Umarım kaybetmem ve bu tamamen bir hayat stili haline gelir. Çünkü sürekli diyet yap, onu yap, spor yap, bırak, işte kilo al. Bu hem vücudu çok yoran bir şey hem sizi zihinsel olarak çok yoran bir şey.
Kendim için motivasyonumu nasıl kazandığımdan bahsedeyim. İlk öncelikle YouTube arkadaşlar. Kesinlikle YouTube. Acayip motivasyon videoları var. Ee, buradan çok kazandım. Kız arkadaşım Damla beni çok destekledi. O yüzden oradan da motivasyonumu kazandım. Mesela fast food söylemek isterken gelip kafama vuran biri olması benim için güzel bir şey oldu. Ee, ama her şey tabii ki iradede bitiyor. Yani kim bana ne derse desin, ben onu yemek istiyorsam ben onu yerim. O yüzden e, açıkçası biraz iş kendinizde bitiyor. Kendinizi frenlemeniz lazım. Yemek yememeniz lazım. Bunu istememeniz lazım. Spor düzenli yapmanız lazım. Şimdi diyet yapmanın en önemli kısmını anlatıyorum. Çevreniz diyet yapmak için her zaman koşullar müsait olmayacak. Yani mesela çalışıyorsunuz. Ee, saat on iki buçukta öğününüz var. Ama on iki buçukta aslında çalışmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Ne yapacaksınız? Tamam, işte buralara bir şeyler uydurmamız lazım. Ya ne olacak bir öğün işte yiyeyim bir şey olmaz gibi kafalardan uzaklaşmamız gerekiyor. Örnek bir A. Yani ben salatayı yerken Damla mesela McDonald's yiyor. Ve şu an gerçekten çok canım çekiyor ama yemem lazım.
Bir an yiyeceğiz zannettim ha. <laughs>
Kamera kapansın yiyeceğim. <laughs> Yani gerçekten önemli şey arkadaşlar motivasyon. Çevrenizde arkadaşlarınız diyet yapmak zorunda değil yani siz yapıyorsunuz diye. Onlar bir şeyler yiyecek. Bir sürü yanınızda güzel hamburgerler, ketçaplar, patatesler, mayonezler, o kadar lezzetli şey olacak ki şu an çok açım, belli oluyor mu bilmiyorum.
Ay.
Yani çevrenizde bir sürü bir şey olacak ve sizin bunları yememeniz lazım. Demoralize olmayın. En kötü anlarda bile kendinizi gaza getirin. Sık. Ayrıca Apple Watch arkadaşlar ya da benzeri bir akıllı saat, bir kalori sayacı. Günlük olarak yaptığım sporu, yaktığım kaloriyi bana gösteren bir alet olması açıkçası çok işime geldi. Bu bence çok önemli. Siz de bunlardan bir tane edinebiliyorsanız illa Apple Watch olmasına gerek yok. Kalorinizi sayacak bir şey. Ya da üç aşağı beş yukarı vücudunuzun ne kalori yaktığı genellikle belli oluyor. Yaş grubunuza göre internetten bakıp aktivitelere oradan şey yapabilirsiniz. Ama kesin bir sonuç istiyorsanız böyle bir şey almanız şart. Aynı zamanda Apple Watch'un Apple özelinde konuşmam gerekirse rekabet özelliği var. Bu da ne demek? Apple Watch olan başka arkadaşlarınız varsa, Apple reklamı yapıyormuşum gibi oldu. Apple Watch olan başka arkadaşlarınız varsa onları da buradan takip edebiliyorsunuz. Onların yaktığı kaloriyi görebiliyorsunuz. Mesela benim saatimde e, benim dışımda iki kişinin daha verileri var. Onların verilerinin olması da bana acayip bir şevk veriyor. Mesela saat akşam yedi olmuş. Bitmişsiniz. Spor yapacak haliniz yok. Ondan sonra bir bildirim geliyor. İşte şu kişi şu an yedi yüz kaloride. Tamam, onu görünce diyorsunuz ki hayır, benim bunu geçmem lazım. Yani aslında spor yapmakta, kilo vermekte, biriyle rekabet etmek bence çok önemli motivasyon kaynaklarından biri. Sizin de böyle arkadaşlarınızla mesela spor salonuna gitmek olabilir. Ee, ben neden, onu da çok kısa anlatmak istiyorum. Ben neden spor salonuna gitmedim? Arkadaşlar spor salonuna gidip dört ay yerine çok daha kısa bir sürede aynı diyetle çok iyi bir sonuç alabilirdim. Bundan daha iyi bir sonuç alabilirdim.
Ama neden bunu yapamadım? Çünkü korona vardı e, ve açıkçası korona her ne kadar son dört ayda e, yavaşlamış olsa da, gücü düşmüş olsa da benim anneannem daha önce zatürre geçirdiği için, bunu zaten bir önceki videolarda söylemiştim. E, ona bir şey olmasını istemediğim için, yani o virüsü ben eve getirmek istemediğim için buna çok fazla dikkat ettim. O yüzden spor salonuna gitmedim. Daha doğrusu gitmeyi denedim ama maskeli spor tabii ki yapamadım. O yüzden de bu işten vazgeçtim. İzlediğim videolar aynı zamanda bana çok faydalı oldu. İşte Ege Fitness olur, farklı kanallar olur, Fit Yemek olur. Onlara da buradan çok selamlar. Çünkü gerçekten e, motivasyonumu kazanmamda bana çok yardımcı oldular. Geçmiş dört ayı hemen toparlıyorum. Yaklaşık bir buçuk ay kadar e, ya da iki ay kadar, yanlış olmasın, sıkı bir diyet yaptım. O diyetin videosu dediğim gibi videolarım arasında var, diyet rutinim diye. Ona girip bakın, onu mutlaka izleyin. Çünkü su içmekten, suyun içine neler kattığımdan, işte öğünlerimden, beslenmelerimden, reçetelerinden her şeyini anlatıyorum o videoda. Onun dışında bir buçuk iki ay sağlam bir diyet yaptım. Tabii ki bu diyetin yanında kardiyo yaptım. Yani bu kardiyoda ne? Dışarı çıktım, koştum. Ee, yaklaşık günde beş kilometre işte basketbol oynadım. Yani basketbol oynadım dediğim öyle profesyonelce değil. Ee, kendi arkadaşlarımla, yani amaç kalori yakmaktı burada. Kaykay kaydım. Kaykay da aynı zamanda çok iyi kalori yaktırıyor. Ondan sonraki zamanda yaklaşık olarak istediğim kiloya ulaşmıştım. Bu kilolardan sonra yapmam gereken vücudumu biraz daha güzel bir hale getirmekti, şekillendirmekti. Çünkü ne kadar fazla diyet yaparsanız yapın, şu bölgedeki şu simitler ve belinizin kalınlığı çok fazla gitmiyor. O yüzden e, oblik ve bel ve karın çalışmam gerekiyordu. Bunun için yaklaşık iki yüz kalorilik bir program hazırladım kendime. Bu iki yüz kaloriyi yapmak, yani bu iki yüz kaloriyi yakmak yaklaşık yirmi dakika sürüyor. Bunun için de internetten, işte Ege Fitness'tan, Fit Yemek'ten, şuradan buradan topladığım e, bilgiler vardı. Her gün bunu yapmaya başladım. Son iki aydır e, karın çalışıyorum diyebilirim. Ondan önceki iki ay çalışmamıştım. E, bu iki ay bana ne kattı? Gerçekten belimin gözle görülür bir şekilde e, incelmesini sağladı. Benim bir tane pantolon, bunu şöyle örneklendirmem gerekirse, benim bir tane pantolonum vardı. Bacak kısımları acayip dar geliyordu. Ee, onun dışında bel kısmı da giydikten sonra göbeğim üstüne katlanıyordu ve düğmesini kapatamıyordum. Ve ben o pantolonu giymeyi bırakmıştım. Ee, ondan sonra e, İstanbul'a geri döndüm, Milas'taydım. İstanbul'a geri döndüm e, ve yaklaşık dört ayın sonunda e, ve o karın çalışmanın, oblik çalışmanın hepsinin sonunda ben o pantolona girdim arkadaşlar. Ve o pantolon bana bol oldu. Belimden çektiğimde de şöyle bir boşluk oluştu. Şimdi bu boşluk aslında çok büyük bir oran. Yani en azından benim için çok büyük bir oran. Bu pantolonu giyebildiğimi anladığım zamanki yaşadığım mutluluğu size anlatamam. Yani aslında bu motivasyon bu.
Kendinizi nerede görmek istiyorsanız orada olabilirsiniz. İşte hayatım çok yoğun, işe gidiyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. İşte sen burada anlatıyorsun ama benim kafam o kadar boş değil ki böyle şeylere odaklanayım. Herkesin hayatında bir şey var. Tamam mı? Benim kendim için okulum var. İşte kız arkadaşımla görüşmem gerekiyor. Aileme karşı sorumluluklarım var vesaire vesaire. Yani aynı zamanda ben YouTuber'ım arkadaşlar. YouTube'a haftada bir video atıyorum. Bu da demek ki haftada iki gün zaten çekim yapıyorum ben. En az iki gün çekim yapıyorum. Bir gün edit yapıyorum. Zaten bu üç gün. Onun dışında kendi ödevlerimi yapıyorum. Mesela çok şey var. Bu arada kanala abone de olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'da yanında çıktı. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Yani şunu demeye çalışıyorum. Herkesin derdi kendine göre diye bir laf var ya. Yani sen dünyanın en kötü şeyini yaşamış olabilirsin ama üç birim acı hissediyorsundur. Ben dünyanın en hafif şeyini yaşamış olabilirim ama ben de üç birim acı hissediyorumdur. Aslında bu insanın direnciyle alakalı bir şey. Sizin de zamanınızı kendiniz yaratabilmeniz gerekiyor. Ben bu zaman aralığında boşum ve bu zaman aralığında spor yapmalıyım. İşte diyeti hayatıma uygulamalıyım gibi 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 oturup gününüzü planlayıp, işte hafta sonunuzu planlayıp ona göre bir program yapıp artık başlamanız gerekiyor. İstediğiniz yerde, istediğiniz kişi, istediğiniz kilo olabilirsiniz. Hayata pozitif bakmakla alakalı bir şey bu. Hayatta ne kadar fazla dert olursa olsun, ne olursa olsun motivasyonunuzu bulabilirsiniz. Hayatta yaşanılan acı şeyler, çıkarılan dersler bile size bir motivasyon verebilir. Her zaman kendinizi geliştirdiğiniz düşüncesi size bir motivasyon verebilir. Aslında şu an bu videoyu izlerken, bu videoyu izlerken ve kendinizi değiştirmeyi düşünürken bile bu bile çok olumlu ve çok pozitif bir şey. O yüzden arkadaşlar buna başlayın. Konuya dönüyorum. İki aydır yaklaşık spor yapıyorum. Ondan önce iki ayda diyet yaptım. Ama şimdi biraz açmam gerekirse. Diyet yaptım. Diyet yaparken zaten kardiyo yapıyordum. Onun dışında tatildeydik yaz mevsimi gerekçesiyle. Yaklaşık iki ay kadar çok güzel yüzdüm. Yüzmek vücudun hem her yerini geliştiriyor hem de acayip kalori yaktırıyor. Onun dışında dediğim iki yüz kalorilik karın antrenmanını uyguladım. Bunların hepsi haricinde tabii ki yemeğime dikkat ettim. Hemen günümü size anlatıyorum. Aralıklı oruca yakın bir şey yapıyorum. Yani ne? altıda yemiyorum. Evet, son öğünüm altıda olmuyor. sekizde oluyor. Bazen sekiz buçuk dokuzda oluyor. Ama ondan sonra bir şey yememeye, işte gece atıştırmaları yapmamaya, yine şeker zaten uzun yıllardır kullanmıyorum. Bunlara dikkat ediyorum. Sabah kalktığımda kahvaltıdan önce, kahvaltıdan yaklaşık bir saat falan önce kahvemi içmiş bitirmiş oluyorum. Kahvemde yaklaşık e, ortalama bir kahve fincanına üç tatlı kaşığı sade kahve atıp onu o şekilde yapıyorum. Herhangi bir işte yağlı süt vesaire kullanmıyorum. Ama kahveyi sütsüz içemiyorsanız light süt ya da yarım yağlı süt de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bunların hepsini diyet videosunda anlatıyorum. Lütfen izleyin. Çünkü bunlar böyle zamanla oluşmuş şeyler, zamanla topladığım bilgiler ve gerçekten değerli olduğunu düşündüğüm şeyler. Ve hani Şey diyebilirsiniz ya, oradaki e, sütün sıfır nokta beş gram yağlı olması ne etki edebilir? Arkadaşlar ediyor. Mesela yemekleri fazla tuzlu yerseniz vücudunuz ödem tutuyor. Vücut su tutuyor. Su tutunca siz şişkin gözüküyorsunuz. Ondan sonra bütün motivasyonunuz kaçıyor. Bu arada şu çok önemli. İlk başta kendinizde büyük ihtimal güzel bir değişim göreceksiniz. Çünkü ilk başta vücut ödemi atacak. Böyle bir üç dört kilo vereceksiniz. Vay be ne oldum işte bu hızla devam edecek diyeceksiniz. Ama o hızla devam etmiyor. Yani bir zaman duruyor kilo vermeniz tamamen. O kaloriyi yaksanız da o kaloriyi arttırsanız da duruyor. Ama ondan sonra açılıyor tekrar. Bilimsel bir karşılığı da var ama size açıklayacak kadar bilgim yok açıkçası. Alkol ve sigarayı çok fazla kullanıyorsanız tabii ki nefes sorunları, işte nefes nefese kalma gibi şeyler olacaktır. Ama bunları azaltmaya çalışın. Azaltamıyorsanız da hayatınıza entegre edin. Yani şunu düşünsenize, en azından koşsanız bile ciğerleriniz açılır. Hani sigara içip oturan bir adamdansa sigara içip koşan bir adam çok daha sağlıklı olacaktır. Genel günümü özetliyorum. Sabah uyanıyorum dokuz gibi, kahvemi içiyorum. Bu bazen yediye kayıyor. E, ders programıma göre değişiyor. Ama en geç dokuzda uyanmış oluyorum hafta sonu dahil. Kahvemi içiyorum. Kahvemi içtikten sonra e, kahvaltımı ediyorum. Kahvaltıda e, hafif geçirmeye dikkat ediyorum ve yumurta ağırlıklı besleniyorum ki beni tok tutsun. Günde yaklaşık iki öğün yemek yiyorum. E, bir sabah kahvaltısı, bir akşam yemeği olacak vaziyette. Kendimi aç bırakmak açıkçası biraz işime geliyor. Hani karnın doyuyor mu Arkın diyeceksiniz. Karnım doymuyordu. Yemek yemeyince karnım doymuyordu. İşte ne bileyim bir yemekten kuru fasulye pilav var mesela. Üç tabak yemeyince karnım doymuyordu. Ama artık böyle yavaş yavaş, bu da ne kadar zamanda tam olarak olmaya başladı? iki ay sonunda. Yani iki ay gerçekten acıktım. Yatağa yattığımda pizza hayalleri koydum. Yeri geldi rüyamda yemek gördüm. Yani böyle bir saçmalık olamaz. İşte şey çok kötüydü. Mesela oturuyorsunuz, işte siz bir mekana gitmişsiniz, salata söylemişsiniz. Mesela Sezar'sa tavuklu salata, iğrenç bir şey. Yani evet, kötü bir şey, kabul ediyorum. Ama bunu söylemişsiniz. Karşısın, karşınızdaki adam işte hamburger söylemiş, pizza söylemiş, işte lahmacun söylemiş. Bunları görünce tabii ki düşüyorsunuz, karnınız acıkıyor, salata yiyorsunuz, doymuyorsunuz. Ama üç ay sonra, dört ay sonra, beş ay sonra bu sonuçları gördüğünüzde değdiğini göreceksiniz ve iyi ki karnımı aç bırakmışım diyeceksiniz. İyi ki spor yapmışım diyeceksiniz. Gerçekten güzel bir fiziğiniz olacak. Benim söyleyeceklerim genel olarak bu kadardı. Lütfen düşüncelerinizi, siz de kendi tecrübelerinizi yorumlar kısmında belirtin. Ama emin olun bu dediklerimi yaparsanız hem uyandığınızda uykunuzu almış olacaksınız, hem sağlıklı vücudunuz olacak, hem yürürken, koşarken, top oynarken zorlanmayacaksınız. Hem gerçekten bunları yaptığınız için bir iç rahatlama gelmiş olacak. Hani nasıl insanlar yoga yapar ve huzuru bulurlar. Aynı o şekilde orada sizin besin kaynağınız olacak. Kafanız için bir besin kaynağı olacak. Vücudunuz güzelleşecek. Ya daha ne olsun arkadaşlar.
seksen dört kiloydum. altmış kiloya kadar düştüm. Ondan sonra üstüne kas almaya başladım. altmış kiloya kadar düştüm. Yani bu çok ciddi bir e, aralık bence. Buraya bir daha before after fotoğraflarını koyayım e, ve siz de farkı net bir şekilde görün. Yanaklarımın ne kadar <laughs> şişko olduğunu, daha doğrusu şiş olduğunu, işte vücudumun farkını vesaire, belimin ne kadar inceldiğini görebilirsiniz. Bu rutine ben açıkçası devam etmeyi düşünüyorum. Yani hayatımın sonuna kadar inşallah. Ee, o yüzden hani hafifçe karın kaslarımın belirgin olması daha sağlam bir vücut, daha fit bir vücut için. Arkadaşlar umarım anlattıklarım bir işe yarar, sizde de bir fark yaratabilir. Umarım hep beraber başarırız. Dünya paylaştıkça güzel. Neyse ben ufaktan kaçıyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Yeterince uzattım. Ee, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram'da yanda çıktı. Takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.